Kovalar geliyor. Gelsin kovaların tablosu bakalım. Aşk hayatlarınız yerle yeksan gibi gözüküyor.
Olsun, hayat aşktan ibaret değil. Hayat çalışmaktan, üretmekten, sevmekten ibaret.
Vallahi benim için hayat sağlıktan ibaret.
Ben bence de her şeyin başı sağlık.
Sağlığın varsa her şeyin var. Her şeyin üstesinden gelirsin. Aşkta ne oluyor Nuray'cığım?
Hayatım çok irdeleyici olacaklar.
Heh.
Bak, Güneş burcu kova olanlar, ben de kovayım. Yükseleni kova olanlar, hayata bir merhaba diyeyim bu hafta. Hatta bugün yataktan cansız, kansız, enerjisiz bile uyanmış olabilirsiniz.
Hı.
Bize de yazın böyle uyandıysanız. Ee, bir kere derin bir nefes alın.
Bakayım bu arada yazanlar var mı?
Derin bir nefes alın. Nefes alıyorsam umut vardır. Görebiliyorsam güzellikleri yaratabilme, oluşturabilme cesaretim de vardır deyin. İster kova burcu kadını olun, ister kova burcu erkeği olun. Çalışma hayatınızda bazı olaylar canınızı sıkabilir. Canınızı sıkan konularda özellikle bu hafta derin bir nefes alın sevgili kova burçları. Çünkü Eylül oldukça içe dönük ve ruhen kendi içinize yönelme ayı. İlk onuyla birlikte. Şimdi hepimizin kusurları olabilir, hepimizin yanlışları olabilir, hepimizin hataları olabilir. Ben dünyanın en şahane insanıyım desem de bazen farkında olmadan kalp kırabilirim. Ben dünyanın en bilgili insanıyım diyebiliriz bir kova burcu olarak ama en büyük yanlışları kendimize de yapmış olabiliriz. Şimdi kova burçlarının bu hafta dönüp şöyle aynanın karşısına geçip ben kendime ne kadar değer veriyorum, ben kendimi ne kadar önemsiyorum sorusunu kendilerine sormaları lazım. Hakikaten değer görmek isteyen bir birey olmak istiyorsak, sevilen bir birey olmak istiyorsak kendimize önce çok değer vereceğiz. Kendimizi önce çok seveceğiz. Her zaman ben ne diyorum? Ben kendimi çok seviyorum, ben kendimi çok önemsiyorum. Bu, o yüzden de çok seviliyorum. Yaradanı seven kendini sever. Kendine haksızlık eden haksızlığa maruz kalır.
Mutlaka.
Kendine değer vermeyen değer görmez. O yüzden sevgili kova burçları, aşk hayatınızda evli bir kova burcuysanız, bir kova burcu olarak bir ilişki yaşıyorsanız, flört ediyorsanız, nişanlıysanız irdeleyici olmayın. İrdelediğiniz vakit de hiç ortada olmayan sorunların bile ortaya çıkmasına neden olabilirsiniz. Herkeste bir kusur olabilir canım. İnsanların kusurlarını biraz görmezden gelin. Eğer sağlıklı bir ilişki yaşıyorsanız, size sadık bir partnerle birlikteyseniz, işinden dolayı belki biraz sizi ihmal etmiş olabilir, sorumluluklarından dolayı biraz ihmal edici tavırlar sergilemiş olabilir. İlle güvensizlik enerjisi yüklemeyin ilişkinize.
Mutlu olmak isteyin, haklı olmak istemeyin. Haklı olmaya çalıştığınız her konuda sorunların olmasına, problemlerin oluşmasına neden olursunuz. O yüzden benim kovalara tavsiyem bu hafta mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Gezegenlerin nasihatı diyor ki mutlu olmaya çalış, haklı olmaya çalışma. Sen haklıysan hak senin peşinden koşacak zaten. Senin kendini haklı göstermeye ihtiyacın bile yok bu hafta. Aynı zamanda sizin hangi konularda kendinizi eğitmek istiyorsunuz? Seyahat edebilir, yeni bir sınava girebilir, e, işiniz nedeniyle bir imtihana hazırlanabilir, mevkinizi ve kariyerinizi yükseltmek için mücadele edebilir, başarınıza başarı katabilirsiniz. Yeter ki çalışma, üretme enerjinizi kaybetmeyin.
O yüksek olsun değil mi?
Kesinlikle yüksek olsun. Dikkatleri üzerinizde toplayın. Bir de bu hafta sağlıkta kazalara çok dikkat edin.
Hmm.
Trafikte araba kullanan bir kova burcu kadını ya da erkeğiyseniz, mesleğiniz gereği ulaşım işi yapıyorsanız tüm dikkatlerinizi üzerinizde toplayın. Özellikle yükselen kovalar trafik kazalarına karşı çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Eyvah.
Yani aman diyorum, trafikte dikkatli olun. Değişim ve reform için harika bir dönemdesiniz. Bu yüzden bu e, kendinizi sıkmadan çalışmaya, yeni taşların yerinden oynadığı, dengelerin iş hayatınızda değiştiği bir sürece giriyorsunuz. E, Dolunay sonrasında.
Hı hı.
E, Dolunay Balık burcunda doğuyor ve özellikle ce- kendi içinizdeki cevheri bir kova burcu olarak iş hayatınızda, çalışma yaşamınızda, kendinizi göstermek istediğiniz her konuda koşulsuz, karşılıksız, sınırsız ortaya koyabileceksiniz. Ama bu hafta aşk hayatınızda mutsuz olmak istemiyorsanız kuşkudan, irdeleyici tavırlardan, davranışlardan uzak kalın. İşsiz bir kova burcuysanız, iş arayan, iş kurmak isteyen bir kova burcuysanız, önünüze dolunay ve sonrasında sizi gelecekte çok iyi yerlere taşıyabilecek olan iş teklifleri ve fırsatları gelebilir. Hatta vaktiyle hayal ettiğiniz, hatta vaktiyle başvurduğunuz, aman canım buradan kabul görmem imkansız dediğiniz iş imkanlarından teklifler ve fırsatlar da alabileceğiniz bir süreçtesiniz.
Sürprizler var yani.
Hayırlı, olumlu sürpriz, sürprizleri elde edecekleri verimli bir haftadalar.
Süper.
Sağlığınıza biraz daha özen gösterin ama kazalara karşı çok dikkatli olun. Dikkat enerjinizi yükseltin.
Trafikte kazalara karşı.
Mümkün oldu. Trafikte karşı. Yani ev kazaları değil, araba kullanan kovalar, yolda yürüyen kovalar, e, trafik kazalarına çok dikkat edin. Bu hafta sizlere supatum.
E, dikkat enerjinizi yükseltin.
Evet, bir de şeyi çok güzel söyledin. Mutlu olmak mı, haklı olmak mı? Tercih senin.
Ben hayatım boyunca hep mutlu olmak istedim. Şükürler olsun da mutlu oldum. Aman canım, karşımdaki haklıysa haklı. Ben kendi içimde haklıysam bana ne onun hakkından.
Evet.
Allah gelsin onun hakkından. <laughs> Bitti gitti.
İnşallah. Başak kadını ile akrep erkeği uyumlu mudur Nur abla? Başak kadınını seviyorum, ben akrep erkeğiyim. Biz neye dikkat edelim?
Çok uyumludur. Toprak ve su, akrep erkeği gerçek aşkı bulana kadar toplumda da hep bilinir. Çapkındır, kindardır.
Hı hı.
Ona yapılan güzellikleri de unutamaz, ona yapılan haksızlıkları da unutamaz. Ama gerçek aşkı bulduğu anda çok uyumlu olur. Hele ki partner de başaksa yeme de yanında yat.
O kadar.
O kadar.
Peki. <laughs> Çok tatlısınız. Kaynanasını en çok seven burç hangisi?
Hiçbiri. <laughs>
<gasps> Çok ayıp. Tüm kaynanalar adına kınıyorum seni.
Ben de kaynanayım. <laughs> Sevmez olur mu canım, şaka yapıyorum tabii ki.
O da gelin seni sevmiyor mu?
Şimdi e, genelde özgürlüğünün kısıtlanmasını istemeyen burç yaydır. Emir almayı sevmeyen de oğlaktır. Genelde oğlak ve yaylar emir almayı sevmedikleri için kaynanalarıyla pek anlaşamazlar.
Hmm. Oğlaklar ve yaylar mı?
Yaylar ama bir kovaysa, bir ikizlerse her şeyine evet der, kaynananın parmağında oynatır.
Peki hangi hangi e, kaynana çok dişli olur? Hangi burçtan <laughs> kaynana diyeyim?
Boğa.
Ya.
İyi ki oğlun yok.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Hakikaten öyle.
Hmm. Kendimi düşünemiyorum öyle.
<laughs> Şimdi niye siz mükemmelliyetçisiniz boğa kadınları?
İkiz
Kayınvalidelik olunca da sıra dışı hiçbir konuyu sevmezsiniz. O yüzden de prensipli olduğunuz için zorsunuz. Prensip sahibi olmanın ne olduğunu bilen için asla zor değilsiniz.
boğa kayınvalideler varsa ekranda bizi izleyenler yazsın lütfen bana Instagram'da.
Kötü değiller ama gerçekten çok prensipliler.
Aa, boğa. Boğa candır.
Boğa, yani boğa çok iyidir.
Dosttur.
Dost.
İkizler kadını için para mı aşk mı önce gelir?
İkisi de. İkisi de önde koşar.
Parasız aşk, aşksız para olmaz.
Olmaz kesinlikle.
Peki. Boğa kadını kova erkeğinden çabuk sıkılır mı?
<laughs> Burada kahkaha atmak istiyorum. Sık, sıkılmaz.
Hayırdır?
Bilemem.
Niye kahkaha atıyorsun?
Kendi adıma attım bir kahkaha.
Tabii tabii.
Ee, kolay bir şey değil boğa kadınının bir kova ile olabilmesi.
Deyip geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Terazi erkeği için balık kadını doğru bir tercih mi?
Ee, balık kadını için terazi erkeği uyumlu değildir. Ter, terazi erkeği balık kadınını elde edene kadar uyumludur. Elde ettikten sonra uyumsuzdur.
Oğlak kadını paradan yana şanslı olur mu? Nur ablacığım oğlak kadınıyım. İzmir'den sana yazıyorum. Çok seviyoruz ve her pazartesi olmak üzere Cuma'ya kadar seninle izlemişler. İzmir'e selam olsun o zaman.
Şahane.
Ne diyorsun, oğlak kadını paradan yana şanslı mı?
Oğlak kadını çalışkandır, üretkendir. Şimdi hayırlısıyla Aralık'la birlikte Satürn kendi evine dönünce parasal şansları artacak, çoğalacak. Zaten yılın başında Plüto-Satürn kavuşumu birçok oğlağı maddi açıdan zorladı. Ama Aralık'la birlikte şansları da değişecek, dönüşümleri de değişecek. Bu arada iki bin yirmi birin burçları hazır. İlk defa Beyaz T V'de ilk anlatan astrolog olacağım.
Hadi bakalım inşallah iki bin yirmi bire daha var ama.
Nasıl bir yıl? Bizi neler bekliyor? Çok zor bir iki bin yirmi yaşadık. Taşlar yerinden oynayacak.
Dur ayol daha var. Bizi korkutma şimdiden.
Var ama şimdiden anlatayım, çok güzel şeyler olacak.
<laughs> Peki. Fazla kilolarını en çok dert eden burç hangisi?
Ben yengeç, <laughs> yükselen tabii.
Gerçekten mi?
Ee, yükselen yengeçler ve oğlaklar Jüpiter etkisinden dolayı bu yıl çok zorlandılar. O yüzden onlar çok dert ediyor. Ama hayırlısıyla Jüpiter şimdi kovaya geçecek. O zaman birçok oğlak ve yengeç istediği kiloya, istediği forma kavuşabilecek.
İnşallah, hadi bakalım. Ah. Nur ablacığım bir akrep erkeğini seviyorum. Akrep erkeğinin de estetiğe çok önem verdiğini söylediler. Gerçekten akrep erkeği estetikli mi yoksa doğal kadın mı tercih eder?
Yani aslında akrep erkeği güzel kadın sever. Estetikten kastı anlayamadım. Görsel estetik mi yoksa estetik olmuş bir kadın mı? Yani, e,
Estetikten kastı şey herhalde, yani estetik ameliyatı olmuş. Estetikle hani aşırı güzelleşmiş.
yani genelde dudakları belirgin, vücudu belirgin kadınları sever ak- akrep erkekleri.
Peki. Yay kadını paranın sesini ne zaman duyacak? Hiç bize yaylara uzun uzun anlatmıyorsun demişler.
Anlatıyoruz uzun uzun. Paranın sesi hep var sizde. Şu anda elinizde yok. Ama yeni yıla doğru çok şey değişecek maddi anlamda.
Yeni yıla doğru neler neler değişecek.
Çok şey değişecek.
iki bin yirmi bir ile beraber değil mi? Hayatımızda neler neler olacak.
Her şey değişecek.